Gelsin ödemeler. Of, barlara bak, barlara bak. İki kata kırmızı. Ya püh. Güzel kaybettim. <laughs> Hadi be. Ödemeler gelsin artık ya. Of, yedililere bak ya. bin dokuz yüz T L ödeme. Vay. Vay vay vay. Hop barlar. Barlar geldi.
Twitch, Twitch nasıl gidiyor Twitch? Hop dur ya, şurayı iki katı basacaktım. Olsun. Bir diğer ödememe kırmızı siyah oynayacağım. Burada kırmızı siyah oynayacağım. Kırmızı. Kırmızı. Tüh amına. Güzel para kaybettim var ya. Güzel para kaybettim. Of muzlar. Kırmızı. Gelmedi yine. Of muzlara bak muzlara. Kırmızı. Alıyoruz. Oho. Ekran güzel ekrandı. Güzel ekran. Ya şu jackpot kartlarını açsak ya. Neden vermiyor? Her zaman veriyordu. Jackpot kartları düşse güzel olacak. Oh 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 oh. Burning Hot açacağım ya. Burning Hot da güzel ödeme yapıyor. Burning Hot biraz oynayıp. Hadi Burning Hot. Burning Hot'ta kazançlar gelsin.
Hadi B G T, hadi B G T. Of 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 of. Of of of. Ekrana bak. Sadece bak. Bak vitamin C'lere bak. Paraya bak. üç bin dokuz yüz T L. Daha ne istiyorsun? Yürü be, yürü be. İnanılmaz oyunsun ya. Bro ekrana yansıyacak kazanca bak. Bak bak sadece izle izle. İzle vitamin C'leri izle. Güzel ödeme, güzel ödeme yaptı. üç bin dokuz yüz T L. Bir diğer ödeme kırmızı siyah oynayacağım. Hadi. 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 Ödeme yap, ödeme yap. Gelsin ödeme. Of. Güzel, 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 güzel. yüz elli T L kırmızı. Kırmızı. Tüh. Hadi be. Of of of. Neden bağlamadın? Hadi hadi hadi. Ödeyeceksin. Bir ödeme daha yap. Bir ödeme daha yap. bin iki yüz T L. Tüh. Kaçtı? Tamam güzel. yüz elli T L siyah. Siyah. Kırmızı. <laughs> Aa ya çok zorluyorum ya. Ama güzel. Eğlenceli. dokuz bin T L'de bir stop yapalım. Jackpot kartları neden açmıyorsun? Her zaman açıyorsun. Bir onu da deneyelim. Bak yine güzel. Güzel. Devam ettirseydi daha iyi olacaktı ama devam ettirmedi. <laughs> Zülfikar siyah mı kırmızı mı? Siyah mı kırmızı mı? Seni bekliyorum. Ekrana biraz genç geç, geç yansıyacak ama olsun.
Siyah mı kırmızı mı bro? Seni bekliyorum. Siyah. Tamam lan. <laughs> Gitti gitti boşa gitti. Aa, on bin T L'yi açtık ya. Tamam. Tamam, son iki spin. Burada bitiriyorum. on bin T L kasamı koruyup. Çünkü bayağı kaybettim bugün. Çok para kaybettim ama farklı bir gün yine yayın açarım. Biraz daha güzel yayın açarız. Nakit ödüller dağıtırım diğer yayında. Bu gece, bu gece de dağıtacaktım ama çok kaybettim. Diğer yayında nakit ödül dağıtırım. Bol şanslar, iyi geceler.